Resmen hapsolduk buraya. Fatih'te de hiç uyuyacak göz yok. Tıkır tıkır yazıyor klavyede, otomatiğe bağlamış zaten.
Çıkıp çocuğa çalışma diyemeyeceğimize göre yapacak bir şey yok.
Ne demek yapacak bir şey yok. Sabaha kadar nöbet mi tutacağız burada? Bir çare düşün.
Peki her şeyin üstesinden gelen lady'miz? Sen bir çare düşün, sen bir formül bul.
Düşünüyorum zaten. Bunaltma beni. Bulunca söylerim sana da.
Bak biraz bekleyeceğiz. İlla ki Fatih'in uykusu gelecek. Bir uyusun, dalsın. Ben sessizce çıkarım, diğer arka odaya geçerim, orada yatarım. Sabah da Fatih uyanmadan buraya geldim mi oldu da bitti.
O da klavye sesinin duracağını ve Fatih'in uyuyacağını varsayarsak.
Sen ne zamandan beri buradasın?
Sen Orhun Bey'in resmen sağ gösterip sol vurdun. Bunu senden hiç beklemezdim. Hiç olmadı bu. Hiç olmadıysa.
Klavye sustu. Uyudu mu gerçek? Şşş.
Ben bir bakayım. Yok, çalışıyor.
Ne bitmez işi varmış ya.
Üf, esneyip durma. Benim de uykumu getiriyorsun.
Sizin sarayda nasıl oluyor bilmiyorum da burada insanların uykusu gelince esner. Huysuz leydi.
Ben bu odanın içindeyken uyuyamazsın.
Sayende uykum hızlı bir şekilde gitti, merak etme. Ben de seninle aynı odada uyumaya meraklı değilim yani. Üstüne para verseler de uyumam. Sesler kesildi. Masa boş.
Gerçekten mi?
Fatih yok.
Bu sefer gerçekten uyudu galiba.
Çok şükür. Ben arka odaya geçiyorum. Sana da iyi geceler.
Abi ne oldu? Uyuyamadın mı?
Ha, yok ya, su alacaktım da.
Sen al bunu. Ben kendim alırım yenisini.
Sağ olasın. Hadi kolay gelsin sana.
Ne oluyor?
Uyumamış ki. Kahve almaya gitmiş.
Kahve mi?
Hı.
Sabaha kadar kalacak o zaman ayakta.
Su ister misin?
Sabahlayacak herhalde.
Öyle görünüyor. Sen bak çok yorgun gözüküyorsun. İstersen yat uyu.
Yani yanlış anlama ama sen buradayken uyuyamam ben.
O zaman çaresizce bekleyeceğiz.
Sakın saçınla bile kavgalısın meselesine başlama, hiç çekemem gerçekten şu an. Uyanık kalmak için bir şeyler yapmamız lazım. Ezber yapmaya devam edelim mi?
Yani birbirimizin en sevdiği rengi, en sevdiği yemeği falan öğrendik. Ama tabii ki bunlar yetmez. Sen iyi kötü benim ailem hakkında bir şeyler biliyorsun. Ama ben seninkiler hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Yani Vuslat abla dışında kimseyi tanımıyorum. Annen, baban,
Annem küçük kız kardeşim doğururken öldü.
bir kız kardeşin daha mı varmış?
Yok. O da doğumdan sonra vefat etti.
Öyle mi? Çok üzüldüm.
Biz ablamla beraber büyüdük diyebilirim. Daha doğrusu ablam beni büyüttü. Vuslat Sultan benim yarı annem, yarı ablamdır. O bu dünyadaki benim için en önemli kişi. O benim kıymetlim.
Benim için de abim öyleydi. Ama bana yaptığını hala tam olarak affedemiyorum.
Annene de abine de kızmakta haklısın. Ablam bu kadar önemli bir şey benden gizleseydi ben de senin verdiğin tepkiyi verirdim. Ama ablamla benim aramda böyle şeyler olmaz. Bugüne kadar hiç sır saklamadık. Ben ablamın her şeyini bilirim. Ablam da benim her şeyimi bilir.
Bu ne ya?
Boşuna mağara adamı demiyorum ben sana. Kafa değil kaya bildiğin. Birazcık dikkat etsene.
Niye ben dikkat edecekmişim ya? Gördün işte ikimiz de uyuyakaldık. Allah Allah. Bu arada senin kafan da fena değilmiş hani.
İnsan bir kusura bakma der.
Ya sanki isteyerek kafa attım. Ya gerçekten sabah sabah seninle uğraşamayacağım. Kusura bakma. Oldu mu? Özür dilerim.
Oldu.
Bu arada güne seninle uyanmak da tarif edilemez bir duyguymuş. Benim şu an gönlümde huzur ırmakları akıyor gerçekten. Belli ki güzel bir gün olacak.
Ya bilmukabele. Gözümü açar açmaz seni görmenin mutluluğu eşsiz gerçekten. Hele güne kafa tokuşturarak başlamanın hazzı bambaşka. Bakalım bugün bizi başka ne sürprizler bekliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.